Herkese tekrardan merhabalar, ben Deniz. Bugün Minecraft'ta Skywars oynayacağız da bugün aslında pek bir konum yok yani, öylesine oynayacağım. Sadece oyun çıkarmaya çalıştığımdan dolayı. Şöyle direkt abi şunları alayım. Bir, bir set bulsam abi iyi kötü direkt ortaya gideceğim. Şunları giy. Tamam, direkt gidelim abi. Çünkü bu e, şeyde serverda biliyorsunuz ki orta çok önemli yani. Şöyle direkt yardıracağım. Etrafıma da bakayım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi zaten neler neler çıkıyor. Tamam, buradan kimse gelmiyor. O zaman direkt ortaya yardıralım. Güzel şeyler çıktı. Şu kazmayı şöyle alayım. Şunu şöyle atayım. Tamam. Ortaya kazmaya başlayalım diyecekken başkası almış bile ne. Kankam çok aceleci davranmışsın ya sen. Hmm. Güzel şeyler var mı? Şöyle yapacağım. Kılıcımız birazcık kötü. Onun haricinde her şeyimiz iyi yani. Diamond set olmuşuz. Bir tek işte yani ayaklığımız yok yani. Şuradan bir adam geliyor. Gel bakalım. Evet, adamı da yaktık ve öldü abi artık. Güzel, tamam. O adamı güzel bir şekilde aldık yani. Birazcık ilk başta bir korktum abi açıkçası, hani alabilir diye. Ama alamadı. Ama güzel fight ediyordu. Helal olsun. Şurada bir eleman varmış. üç kişi kalmışız. bir ve bir falan filan. Şuradan battle şişesi bulabilir miyim ki ya? Ha, tamam, artık full dia set olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Peki benim kovamdaki lav nereye gitti? Şu regeni de alalım. Reis sen Seni de güzel bir şekilde kestik de İnşallah başkası gelmez. Şunu at, şunu at. Bunun güzel seti vardı ya. Bu bizi kesebilir de. Kılıcı neydi ki? Uf, sete bak. Manyak bir şey. Sandıklar da yenilendi. Diğer eleman nerede acaba? Şu Diamond Sword'u alacağım çünkü daha iyi.
Burada kalmış yani hala. Ve kazandık. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. O zaman ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam edeceğiz. Umarım bu partta güzel bir şekilde alırız yani. Ve bu arada artık videolar uzadı. Yani render süreleri uzadı. O yüzden hani günlük video atamıyorum. Hani iki günde bir falan gelecek galiba artık videolar. Ya da işte galiba cumartesi pazar hariç gelir diyebilirim. Çünkü render süresi neden uzadı? Ee, videoya artık motion blur ekliyorum. Bu ne demek oluyor? Yani şimdi birazdan motion blur'ı fullleyeceğim abi. Siz de göreceksiniz. Bak şu hareketi yapıyorum ya, bak böyle kenarda bir şeyler çıkıyor. İşte ona motion blur deniliyor. Siz daha güzel akıcı izleyin diye videoyu. Ki bunu da yapmak bayağı bir zaman alıyor. Yani ben bu videoyu renderliyorum, tamam. Mesela ben bu videoyu çekmem yaklaşık olarak bir saat, işte el çıkart vesaire. Bu videoyu montajlıyorum. Ee, onun render'ı da bir saat sürüyor. iki saat oradan gidiyor bile. Sonra bir de kanka git ya. Bir de e, artı dokuz üstüne. Ah düştü. Adam düştü lan aşağı. Çok iyi oldu bu. Şunu kapatacağım abi. Aslında lav kovum olsaydı alırdım ama. Evet, bunda hop düşmedi. Tamam. Çok iyi. Artı dokuz respect. Tamam, şimdi basmaya devam edebiliriz. Evet, dediğim gibi yani öyle oluyor ve motion blur da yaklaşık bir saat süren e, bir videoyu yani beş altı saate kadar renderını sürdürtebiliyor yani. beş altı saat ki iyi bir bilgisayar için. Benim bilgisayarım kötü. Bak aşağıdan ok sıkıyor bir tane. Kardeşim bekle bekle dur, ben senin hesabını alacağım. Ben senin hesabını alacağım abi. Şunu yiyeyim bir canım bir de olsun. Kanka illa geleceksin mi ya? Sıkma be. Ya işte onu sıkma ya. Ya ben onu sıkmayı hiç sevmiyorum. Nereden gelecek acaba? Çık hadi. Çık. Çık lan. Shift'e basalım. Tamam, bir tane değdirdik. Bak gördün mü? Şu an kestin abi mesela beni. Güzel bir şekilde. Desek bayağı bir sürüyor yani. Ben bu son adama gitsem mi gitmesem mi pek bir bilemedim. Sandıklar yenilecek, yenilenecekmiş. Onu mu beklesem buna mı gitsem bilemedim. Aa, zaten A F K'ymış. Alalım abi şunu.
Tamam, kazandık. Güzel bir şekilde dört kill'le. Ee, o zaman hemen üçüncü parta geçelim. Evet, e, üçüncü parttan devam edeceğiz. Umarım bu partta güzel bir şekilde kazanırız yani öncekiler gibi. Ee, yani dediğim gibi ben bu işte YouTube işinde bayağı bir hani iyiyim yani diyebilirim. Hani kendimi övmek gibi olmasın ama ben bayağıdır bir bu hani iş üzerine çalışıyorum yani. Sürekli hani keşke ben bir YouTuber olsam vesaire vesaire yani. Sürekli olarak hani ben altıncı sınıfta kanalım vardı. Onu hatırlıyorum ki ondan önce de kanalım vardı benim. Hani onu da hatırlıyorum ben. O derece yani çok oldu yani benim başlayalı. Montaj yapmam falan bayağı bir hani süreler boyunca ben montajla ilgilendim. Şurada bir tane daha sandık vardı. Onu da alalım abi kimse almadan. Evet, iyi ki de almışız diyebileceğim bir sandıkmış yani bu da. Kankam geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Dur, ben bunu niye yiyorum ki? Ya uf, ben var ya hiç uğraşamayacağım yani. Şöyle bir güzel attık abi onu da. Şu gap'i yiyeceğim, direkt ortaya dalacağım. Çünkü hani normalde dalmazdım ama hani bir dalasım geldi işin açıkçası. Sen şurada bir yan. Sonra biz buna dönelim. Tamam, o aldı zaten. Evet, güzel bir şekilde bu winimizi de kazandık. O zaman lobide devam edeyim. <clears throat> Yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Orada da işte videoların montajını falan nasıl yaptığım hakkında konuşacağım. İşte Photoshop falan. Şu sesi. İşte Photoshop falan nasıl yapılır onun hakkında konuşacağım. O videoda, o kanalda. İşte Premiere, After Effects nasıl kullanılır, bunların hakkında konuşacağım. <clears throat> Umarım o kanalda abone olursunuz yani. Kendinize tekrardan hepiniz iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.